Şehirlerden çok köy hayatındaki insanları da düşünmeleri lazım.
Zannediyorum %50'ye yakın kişi bu kara hazır değildi.
Parası olan hazır.
Kayseri'de kışa hazır mı? Ben hazırlandım. Başkasını bilmiyorum.
Arabamın tekerlerini değiştirdim. Kömürümü yakacağım odunumu aldım.
Hala mahsur kalan bölgeler var.
Kar yağışı ve tipi sebebiyle mahsur kalan araçlar, mağdur kalan vatandaşlar oldu. Yetkililerin karla ve tipiyle mücadelesini ve yaptığı çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Hiç de güzel bulmadım. Çünkü ben o karın yağdığı günü bağım var Örenşehir'de. Oraya gittim. Giderken yollar çok berbattı. Altyapı giderimi bozuk. Sular birikmiş, sular, arabalar rezil. Çok yolu silgeç yetişmiyordu yani. Çünkü sular birikmişti. Onun için hazırlıksız yakalanmışız da. Kayseri'de kışa hazır mı? Ben hazırlandım. Başkasını bilmiyorum. Kışa hazır değil. Altyapılarımız çok düzgün değil. Giderler. Biriken su çok oluyor. Biz yiyeceklerimizi yaptık. Kendi, kendi kafamıza göre yiyeceklerimizi, içeceklerimizi yaptık. Başka da hazırlığımız yok.
Çok iyi buluyorum yani bütün vatandaşlara yardım edeni düşünüyorum. Hepsinden Allah razı olsun inşallah. Doğal gaz kombi hazırlığımızı yaptık. Öncelikle kendi hazırlığımızı yaptık. Kışlık ayakkabılar aldık, mont aldık.
Yetkililerin yaptığı çalışma uygun şu anda. Güzel biçimde çalışıyor belediyemiz zaten. Tuzlama olsun, yol çalışmaları olsun açık şu anda. Hiçbir sıkıntı yaşanmadı yani o yönde. Biz de mağdur kalmadık. Yani araç konusunda yapmadık şu anda. Daha yapmak üzereyiz daha. <laughs> Kayseri kışa hazır. Evet. Zaten soğuk bir iklim olduğu için Kayseri'de İç Anadolu bölgesinde soğuk geçtiği için hazırdır.
Ablacığım eskiden böyle kış yoktu. Normal bir kış oldu. O da normal yani. Her yerin açılması bir anda yarım saatte bir saatte açılacak hali yok. Zaman zaman devletimiz, belediyemiz her yeri açıyor. Arabamın tekerlerini değiştirdim bundan 10 gün önce. Kömürümü yakacağım odunumu aldım. Ayakkabımı aldım. Kışlık giyeceğimi aldım. Bunları aldım. Kayseri kışa hazır. Her zaman için hazır. <laughs>
Yetersiz buluyorum. Bence çok az çünkü hala mahsur kalan bölgeler var. Mahsur kalan arkadaşlarım da var. Bence yetersiz. Yani yeni yeni yapmaya başladık diyelim. Beklemiyorduk bu kadar karı. Geçen senelerde bu kadar yağmadığı için.
Kar yağışı erken geldi bu yıl. Geçen sene 12. aydan sonra gelmişti. Bu yıl bir ay daha erken gelince yine de çalışmaları belediyenin şu anda izlediğim kadarıyla gayet güzel. Çünkü hazırlıksız olmasına rağmen yine de belediyemiz hazırlıklarını yapmış. Haberlerden de izliyoruz biz bunları ama vatandaş çoğu kişi hazırlıksız yakalanmış bu olaya. Mesela araçlar yollarda kaldı, araç sahipleri hazırlıksız yakalandı.
Biraz daha belediyenin çalışmaları lazım. Çoğunlukla kendilerini düşünüyorlar. Şehirlerden çok köy hayatındaki insanları da düşünmeleri lazım. Şehirdeki insanlar gene kendi başlarına bakabilirler. İmkanları daha yüksek. Oradakilerin ulaşım imkanları daha kısıtlı.
Buradaki araçların büyük kısmını köylere daha göndermeleri daha iyi olur. Şu an yurtta kaldığım için daha çok <laughs> hazırlık yapamadım. Kıyafet odaklı aldım.
Güzel. Kayserimiz, belediyelerimiz çok güzel çalışıyor.
Hiç de güzel çalışmıyor.
Güzel çalışıyor.
Hiç de güzel çalışmıyor.
Çok güzel de çalışıyor. Kayseri kadar git dışarı bakayım, güzel yer bulacak mısın?
Aa, ona sözüm yok.
Ha, belediye çalışıyor ki yok. Ne tür hazırlıklar? Salça kaynattım. Aş makarna kestim. Melemenlikler. Kışlık ne diyeyim? Biber kurutması.
Vallahi biraz yetersiz buluyorum. Çünkü dün de dışarıdaydım, işim vardı. Çok buzluydu ortalık. Kayanlar, düşenler gördüm. Biraz daha ara yerlere veya ana caddelere ilgilenirlerse daha iyi olur. Yapmaya çalıştık maddi imkanların el verdiği şeyde. Kayseri kısa hazırdır inşallah. <laughs> Yani dünkü hali hazır değil gibiydi.